Evet arkadaşlar, mitoz bölünme sorularıyla karşınızdayız. 15 adet seçilmiş soruyla buradayım. Mitoz bölünme ile ilgili çıkabilecek, çıkmış sorulara benzer 15 adet soru seçtim soru bankamızdan ve soru bankasının içindeki bu soruların ilkiyle hemen başlıyorum. Diyor ki mitoz bölünme ile ilgili olaylardan hangileri doğrudur? Kromozom sayısı yarıya iner demiş. Arkadaşlar kromozom sayısı bir kere yarıya inmez. Kromozom sayısı sabit kalır. Çünkü mitoz bölünmede kromozom sayısı değişmiyor. O yüzden birinci öncülümüz bir kere kafadan gitti. Çok hücreli canlılarda büyüme, gelişme, yapım ve onarımı sağlar. Evet arkadaşlar, bu net bir şekilde doğrudur. Kalıtsal çeşitliliği sağlar. Hayır. Mayoz bölünmede kalıtsal çeşitlilik sağlanır. Mitoz bölünmede kalıtsal çeşitlilik sağlanmaz. Bu da doğru değil. Yani üçüncü öncülümüz olan seçenekleri de eleyebilirsiniz. Tek hücreli canlılarda üremeyi sağlar demiş. Evet, tek hücreli canlılarda üremeyi sağlar. Cevap 2 ve 4 yani C seçeneği olacaktır. İkinci soruyla devam ediyorum. Diyor ki yukarıda bazı terimler verilmiştir. Hangisi verilmemiştir diyor. Hemen bakalım. Eşlenen bir kromozomun iki parçasının her birine verilen isim. Biz bunu arkadaşlar ne diyoruz? Kromatit diyoruz. Yani C seçeneği verilmiş. Kromozomun iki parçasını tutan yapıya biz sentromer diyoruz. Bu da verilmiş arkadaşlar. Sentromer neresiydi? Şu kromozomun ortasında düğmeye benzeyen yapıya biz sentromer diyorduk. Şu kenarlarından çıkıntı olan yapıya ise kinetekor diyorduk. İğ iplikleri de kinetekorlara tutunuyordu. Ama kinetekorlar ne yapılıydı? Protein yapılıydı. İğ ipliklerinin bağlandığı protein yapısına kinetekor demiş. Onu da yeri geldi anlatmış bulunduk. DNA ve protein kompleksine ise biz kromozom adını veriyoruz. Yani bize kimden bahsetmemiş? Sentriyolden bahsetmemiş arkadaşlar. Evet, üçüncü soruyla devam ediyoruz. Diyor ki Bilge aşağıdaki seçeneklerden hangisini seçerse bölünme özelliğini kaybeden bir hücreyi seçmiş olur. Bakalım hemen soru kökümüze. Mitoz bölünmenin evrelerini video ders anlatımından dinleyen Bilge muhtemelen benden dinlemiştir. Her hücrenin bölünme özelliğine sahip olmadığını, bazı nedenlerden dolayı bazı hücrelerin bölünme yeteneğini kaybettiğini söylemiştir. O zaman kimdir arkadaşlar bu? Bakacak olursak tabii ki de memeli olgun alyuvar hücresi diyeceğiz. Yani cevabımız C seçeneği olacaktır. Dördüncü soruma bakıyorum hemen. Diyor ki mitoz bölünme yeteneğine sahip tüm hücrelerin interfaz evresinde hangisi olur? İnterfaz evresini biz kendimiz hatırlayacak olursak ne oluyordu arkadaşlar? Bir kere DNA kendini eşliyordu. Biz DNA'nın kendini eşlemesine replikasyon diyoruz. Bu bir.
Onun dışında arkadaşlar her şeyin miktarı artıyordu. ATP sentezinin miktarı artıyordu, protein sentezinin miktarı artıyordu, organel sayısının miktarı artıyordu, sitoplazma miktarı artıyordu. Bunların hepsi ne yapıyordu? Artış gösteriyordu. Bakalım DNA'nın kendi eşlemesi demiş. Yani birinci öncülümüz nedir? Vardır. Bir kere şu seçenekleri eleyebilirsiniz. Protein sentezinin artması da var. Sentriyollerin eşlenmesi demiş. Sentriyollerin eşlenmesi bir kere bütün hücrelerde yok. Bu bir. İkincisi de sentriyol eşlenmesi profaz kısmında profaz kısmında değil, yine interfazda gerçekleşiyor ama tüm hücrelerde gerçekleşmiyor. Neden? En basiti gelişmiş bitki hücrelerinde sentriyol dediğimiz yani sentrozom bulunmuyor. O yüzden üçüncü öncülümüzü almıyoruz. Cevabımız 1 ve 2 yani D seçeneği olacaktır. Beşinci sorumla devam ediyorum. Diyor ki sentrozom hücre bölünmesinde görev alan zarsız bir organeldir. Sentrozomun görevini üretmektir arkadaşlar. Sentrozomun görevi İ ipliğini üretmektir ve ürettiği İ ipliklerine ise kromozomların tutunması sağlanır böylelikle. Diyor ki verilenlerden hangisi sentrozom organeli için doğrudur? Organize ettiği İ iplikleri kromozomun kinetokor denilen kısmına bağlanır mı? Evet bağlanır. Birinci öncül doğrudur. Bitkilerde orta lamel oluşumunda görevlidir. Hayır arkadaşlar, bitki hücrelerinde orta lamel oluşumundan görevli olan organel Golgi organelidir ya da Golgi aygıtıdır. O yüzden ikinci öncülüm doğru değil. Bir çift sentriyolden oluşur ve hücre bölünmesine hazırlanırken her bir sentriyol kendine eşler. Bu da doğrudur. Sentriyollerden sentrozom oluşmaktadır. Bölünme bittikten sonra kromozomların kromatin ipliğine dönüşmesini sağlar. Hayır arkadaşlar, kromozomların kromatin ipliğine dönüşmesini sağlayan sentrozom değildir. O yüzden cevap 1 ve 3 yani B seçeneği olacaktır. Altıncı soruyla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi hücrenin bölüneceğinin kesin kanıtıdır? Bak, bunu sakın unutmayın. Bu soru nerede karşınıza çıkarsa çıksın hücrenin bölündüğünün tek kanıtı DNA'nın kendini eşlemesidir. Bakın başka hiçbir kanıt yok. DNA kanka kendini eşliyorsa bil ki orada o hücre bölünecektir. Yani cevabımız direkt olarak nedir? D seçeneği diyeceğiz. Bakın tekrar ediyorum. Hücrenin bölündüğüne bir kanıt istiyorsanız şayet DNA'nın kendini eşlemesidir. Başka bir kanıt yoktur. Çünkü hücre bölüneceği zaman kesinlikle DNA eşlenir. ATP sentezleneceği zaman eşlenmez. Protein sentezleneceği zaman eşlenmez. Ama kesinlikle DNA'nın kendini eşlemesi demek hücrenin bölündüğünün kanıtıdır arkadaşlar.
7. soruya bakıyoruz. Hücre döngüsünün mitotik evre süreci hangisi en iyi açıklar? Mitotik evre ikiye ayrılıyor arkadaşlar. 1. Karyokinez, yani nedir bunun adı? Çekirdek bölünmesidir. 2. Bir de arkadaşlar sitokinez, yani sitoplazma bölünmesi olarak karşımıza çıkar. Diyor ki hangisi en iyi açıklar? İnterfazın bitişiyle başlar ve sitoplazma bölünmesiyle sona erer. Doğru. Profazla başlar demiş. Hayır arkadaşlar. İnterfaz bittiği an direkt başlıyor. İnterfazla başlar, sitoplazma bölünmesiyle sona erer arkadaşlar. Şimdi bakın, interfazla başlamıyor. İnterfaz kendisi farklı bir evre zaten. Hazırlık evresi olarak alıyoruz. O yüzden cevabımız yalnızca 1, yani A seçeneği olacaktır. Harika bir soru arkadaşlar bu. 8. soruma bakıyorum hemen. Aşağıdaki olaylardan hangisi bitki hücresinin sitokinez evresinde olduğunu söyler? Kanka ben bitki hücresinin sitokinez evresini eğer merak ediyorsam bunun için bilmem gereken tek şey orta lamel ya da orta plak ya da ara plak ya da ara lamel oluşmasıdır. Bakalım, kardeş kromatitlerin ayrılması anafazda olur, gitti. Hücre zarının boğumlanması hayvan hücrelerinde olur, bu da gitti. Sentriyollerin eşlenmesi demiş. Bitki hücrelerinde zaten sentriyol yok. Golgi'den ayrılan keseciklerin orta lameli oluşturması. İşte tam olarak bu. Bakın daha önceki bir soruda da az önce bahsettim. Golgi oluşturuyor demiştim size. Cevabımız bu yüzden ne olacak? Geldim hemen şuraya. D seçeneği olacaktır. <clears throat> Çok özür diliyorum. Sabahtan beri video çekince böyle oldu. Bu kaçıncı videom herhalde 6 ya da 7. video oldu diye tahmin ediyorum. 9. soruya bakıyoruz. 2N eşittir 46 kromozomlu bir hücrenin mitoz bölünmesi sırasında gerçekleşen olaylarla ilgili grafiklerden hangisi doğrudur? Kanka şimdi bak, mitoz bölünmede bir kere kromozom sayısı değişmeyecek. Yani ne yapacak? Edecek kanka, en sonunda kromozom sayısı yine aynı olacak. Hücre sayısı bir kere artar mı? Evet. Hücre sayı sayım benim arkadaşlar 1 iken ne olacaktır? 2'ye çıkacaktır. Yani bir kere birinci grafik doğru. Kromozom sayısı burada azalmış. Bakın mitoz bölünmede kromozom sayısının azalması gibi bir durum yok. O yüzden bu gitti. DNA ne yapmış arkadaşlar? 2 katına çıkmış. Şimdi mitoz bölünme sırasında DNA 2 katına çıkıyor ama sonradan tekrar aslında aynı sayıya dönüyor. Şöyle düşünün şimdi. DNA eşlendi, arttı sayı. Profaz, metafaz, anafaz, telofazla aynı kaldı. Sitokinezde tekrardan yarıya inecek. Çünkü sitokinezde 2 hücre oluştuğu için artan DNA miktarı yarıya bölünüp yine hücrelere verilecektir. O yüzden 3. grafiğim de doğru değildir ve cevabım ne olacaktır? A seçeneği olacaktır.
10. soruya bakıyorum. Kirpi hücresinin mitoz bölünmesine ilişkin evreler şematize edilmiştir. Buna göre evrelerin gerçekleşme sırasını sormuş. Şimdi 4 numarada bakın tek sıra halinde dizilmiş. Burası bir kere metafaz evresidir arkadaşlar. Burada bakın kromozomlar şöyle daha herhangi bir şey yapılmamış. Yerli yerinde duruyor. Bakın burası profaz evresidir. 2 numarada kardeş kromatitler ayrılmış. Kardeş kromatitlerin ayrıldığı evre anafaz evresidir. Bakın burada iki yeni hücre oluşmuş. O zaman burası da telofaz evresidir. Bizim sıralamamız nasıldı? İP, mat, S olarak kodluyorduk. Yani interfaz, profaz, metafaz, anafaz, telofaz ve sitokinez. İnterfaz zaten yok. Profazla başlayacağız. Yani 3 numarayla başladım. Sonra metafazı alacağım. Yani 4 numarayı. Sonra anafazı alacağım. Yani 2 numarayı. Sonra ise telofazı alacağım. Yani 1 numarayı. 3, 4, 2, 1 cevabımız nedir? B seçeneği olacaktır. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda kardeş kromatitlerin ayrıldığı evreyi bize göstermiş. Kardeş kromatitlerin ayrıldığı bu evreye biz ne diyoruz? Anafaz evresi diyoruz ve kromozom sayısı geçici olarak 2 katına çıkıyor. Çünkü her bir kardeş kromatit bir kromozom olarak kabul ediliyor. Bakalım mitozun anafaz evresidir. Doğru arkadaşlar. Birinci öncülümüz. Bu evrede toplam 8 kromozom bulunur. Hemen sayalım. 4, 8, bu da doğrudur. Kinetokorlara bağlı olmayan iğ ipliklerinin uzaması sonucu hücrenin boyu uzar. Evet bakın kinetokorlara bağlı değilse ve üzerinde herhangi bir kromozomda yoksa böylelikle ne yapacak arkadaşlar? Hücrenin zaten anafaz evresinde boyca uzaması sağlanıyor. Zıt kutupları çekildiği için. O yüzden 3 öncülüm de doğrudur ve cevabım ne olacaktır? E seçeneği olacaktır. 12. soruya bakıyorum. Hayvan hücresinde ve bitki hücresindeki sitokinezi göstermiş. Bir kere X olarak gösterdiği hücre hayvan hücresidir ve hayvan hücresinde sitokinez boğumlanma ile gerçekleşir arkadaşlar. Yönü ise dıştan merkeze doğru gerçekleşecektir. Y'ye bakacak olursak da arkadaşlar aralemel oluşacaktır. Aralemelin oluşumunda görevli olan organel Golgi organelidir ve burada ise yön merkezden yani içeriden dış kısma doğru gerçekleşecektir. X boğumlanma Y aralemel oluşumunu gösterir. Evet doğru. Bitki hücresinde hücre duvarı varlığından dolayı boğumlanma görülmez. Kesinlikle bu da doğru. Hem hayvan hem de bitki hücresinde bu olay telofaz evresinin hemen ardından sitokinez evresiyle gerçekleşir. Bu da doğrudur. 3 öncülüm de doğrudur ve cevabım E seçeneği olacaktır.
13. soruya bakıyorum. Mitoz hücre bölünmesinde bazı hücresel yapıların eriyerek kaybolması ve tekrar oluşumu gözlenir. Bu da endoplazmik retikulum ve çekirdek zarıdır. Sentrozomun eriyip kaybolması gibi bir durum yoktur. Hangileri örnek olarak verilebilir dediği için cevabımız 1 ve 2'dir. Peki endoplazmik retikulum neden kayboluyor? Çünkü çekirdeğe bağlı olduğu için endoplazmik retikulum direkt, özellikle de granüllü endoplazmik retikulumdan bahsediyoruz. Çekirdeğe bağlı olduğu için arkadaşlar bu da çekirdek zarı çekirdekçikle birlikte geçici bir süreliğine kayboluyor. Bu yüzden de cevabımız 1 ve 2, yani B seçeneğimiz olacaktır. 14. sorumuz, insanların vücut hücreleri mitoz bölünme ile elde edilmesine karşın özelleşmenin etkisiyle farklı görevler meydana gelmiştir. İşte kimi bölünme özelliğini kaybetmiştir, kimi organelini kaybetmiştir falan filan. Buna göre insandan izole edilen hücrelere ait özelliklerden hangileri farklılık gösterir demiş. Bir kere arkadaşlar kromozom sayısı farklılık göstermez. Bir hücre hayvan hücresi ise ondan bakın yukarıda gördüğünüz insanda vücut hücresi. Bunların hepsinin pankreasında, şuyunda, buyunda hepsi aynıdır. Nükleotit dizilişleri aynıdır ama aktif gen bölgeleri, işte esas kısım burası. Aktif gen bölgeleri birbirlerinden farklıdır ki biri karaciğer hücresi olmuş, biri pankreas hücresi olmuş, biri sinir hücresi olmuş. Mesela şöyle düşünün. Diyelim ki bu hücrelerin DNA dizilimleri şöyle: adenin, timin, guanin, sitozin, sitozin, guanin, timin, adenin, adenin, timin. Bu şekilde bir dizilimleri olsun. Bakın diyelim ki karaciğer hücresinde şu üç kısım aktifse atıyorum. Pankreas hücresinde şu iki kısım aktif. Sallıyorum işte sinir hücresinde sadece şu iki kısım aktif gibi. Yani diğer yerler çalışmıyor. Bakın nükleotit dizilimleri aynı ama aktif gen bölgeleri farklı olduğu için farklılık gösterirler arkadaşlar. 15. sorum ve son sorum diyor ki interfaz safhasında gerçekleşen olaylarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Serbest nükleotit sayısı bir kere azalır. Neden azalır? DNA kendini eşlediği için otomatikman hücrenin içerisinde bulunan serbest haldeki nükleotitleri kullanıp aynı DNA'dan bir tane daha sentezlemek zorunda. Yani A seçeneği bu yüzden doğru. Çekirdek sayısının artması demiş. Arkadaşlar çekirdek sayısının artması telofazda gerçekleşiyor. İnterfazda değil. O yüzden cevap B ama diğer öncüllere de bakalım. Harcanan ATP artar. Çünkü ATP harcayarak DNA kendini eşliyor. En basiti bunu örnek olarak verebilirsiniz. Ama normal ATP miktarını sorsaydı o azalacaktı. Harcanan ATP ise artar arkadaşlar. Serbest DNA polimeraz. DNA kullanılacaktır. Polimeraz bir enzim. Kullanıldığı için önce azaldığını söyleriz ama tekrardan eski haline döndüğü için bu grafikte doğrudur. Organel sayımız zaten artıyor söylemiştik. Cevabımız bu yüzden B seçeneği olacaktır.
Böylece mitoz bölünme sorularının da sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen bana destek olmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, biyosentezde kalın.